Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamak istiyorum. Canlarım, dün gece grubumuzdaki canlarla inşallah güzel bir Zoom toplantısı yaptık. Konumuz güzel bir konuydu. Aslında bütün canların bir şekilde sıkıldıkları, halledemedikleri bir konu. Niye irade ortaya koyamıyorum? Niye tutunduklarımı bırakamıyorum? Niye alışkanlıklarımın kölesi oluyorum? Niye kurban modundan çıkamıyorum? Niye ibadet adı altındaki çalışmalarda belli bir itidal üzere olamıyorum? Niye belli bir ölçü ve denge üzere kalamıyorum? Neden öfkemi yenemiyorum? Vesaire vesaire vesaire. Aslında genelin sıkıntısı olan mevzular bunlar. Ve bu konularla ilgili inşallah güzel bir toplantı yaptık. O toplantının özeti mahiyetinde de sizlerle kısa bir okuma yapmak istedim. Bilgiyle olmuyor canlar. Sadece ilimle asla olmuyor. Çok basit örneklerle bunu defalarca ifade ettik. İçki müptelası oluyoruz. Zaman zaman uyuşturucu müptelası olanlar oluyor. Yahut da birçoğumuzun başında sigara müptelası olmak var. Yani tiryakilik durumu var ve ne kadar istesek de, bütün zararlarını ilmi olarak bilsek de maalesef ne yapıyoruz? Vazgeçemiyoruz. Temelde bunun sebebi ne? Hiç düşündünüz mü? Aslında çok basit. Eskilerde kullanan biri olarak söylüyorum ve oldukça zor bırakmıştım. Tabii ki oldukça genç bir yaşta bırakmıştım. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Ama oldukça güç olmuştu bu. Neden? Aslında temelde beynimiz aynen bir bilgisayar gibi çalışıyor. Bunu bir fark etmemiz lazım. Şimdi biliyorsunuz yapay zeka var. Onu oluşturan insan, ama şu an yapay zeka resmen insan üzerinde etki yapıyor, tesir yapıyor. Yani güç olarak onun üstünde. Bu çok acı gerçekten. Ama burada temel neden ne? Belli bir algoritma ile çalışması. Oysa biz sadece ilmi alıyoruz ama hiçbir şekilde bir sentezleme durumumuz yok. Ve zihnimize yeni bir kodlama yapmıyoruz. Yani bir algoritma oluşturmuyoruz yapay zekada olduğu gibi. Ve sadece ilimle, dinlemeyle yol almaya çabalıyoruz ve yol alamadığımızda da ya yoruluyoruz, bırakıyoruz ya da bir şekilde baştan vazgeçiyoruz. Yahut da ilmiyle yetiniyoruz ama asla bir halimiz olamıyor ve alışkanlıklarımızın tutsağı oluyoruz. Korkularımızın, nefretlerimizin, öfkelerimizin, kıskançlıklarımızın aslında bir arpa boyu yol gidemediğimiz halde kendimizi yol ehli zannediyoruz. Tabii ki bu en acı olanı.
Oysa aldığımız ilmi içselleştirip öncelikle bir sentez haline getirmek, sonra da haledebilmenin yolu ise bir algoritma oluşturmak. Bu nasıl oluyor? Tiryakilerin genel hali nedir? İşte elinde çay kahve varsa mutlaka sigarasını içecektir beraber. Her yemekten sonra mutlaka içecektir. İyice keşseniz, iyice tiryakiyseniz, sigara için söylüyorum, gözünüzü açar açmaz çakmağınızı, sigaranızı başucunuzda bulmazsanız çıldırırsınız. Çünkü buna dair bir algoritma oluşturmuşsunuzdur. Ve otomatik olarak beynin kumandası altında maalesef onun esiri olarak o güdümle, o alışkanlığın pençesinde yanarsınız, kavrulursunuz ve oradan çıkamazsınız asla. Sigara sadece bir örnek. Bu içki için de geçerli, uyuşturucu maddeler için de geçerli. Aslında bağımlı olduğumuz her türlü duygusal saplantımızla da alakalı. Kurban modunda olmak yahut da korkularımıza saplanmakla da alakalı. Mesela korku temelde bu anlamı ilişkilidir. Yani şimdimizle mi ilişkilidir? Yani hakikatimizle mi ilişkilidir? An içreyiz ya, vakit an içreye. Hayır. Korku hep gelecekte bir zaman dilimine aittir. Ve o korkuyu biz büyüttükçe, geleceğe dönük o korkuları içimizde çoğalttıkça ne oluyor aslında? Beynimizde buna dair bir algoritma oluşuyor, bir kodlama yapmış oluyoruz. Ve o korku o süreç içerisinde, çünkü ileride bir zaman dilimine ait bir korku oluşturuyoruz ya, herhangi bir konuda fark etmiyor. Bu eş korkusu olur, para kaybetme olur, deprem korkusu olur, sağlığıma bir şey olacak korkusu olur. O, bu, şu fark etmez. Bu korku modu bizde olduğu sürece ileriki bir zamanda olacağı için de geniş bir alana yayılıyor. Bir süre sonra bununla ilgili bir kodlama oluşuyor. Zihinde dikkat ederseniz zihin, zeka, beyinle alakalı, akılla alakalı, düşünceyle alakalı. Ne oluyor otomatik olarak? Tek bir alandan oluşturduğunuz korku aslında birçok alanda sizi sarmaya başlıyor ve genel olarak korku bütün yaşamınızı kaplamış oluyor. Ki ben canlara sürekli olarak ifade etmeye çalışıyorum zaman zaman. Oruç en güçlü ibadetlerden biridir. İradeyi inanılmaz güçlendirir. Çünkü beyin yeme üzerine kodlanmıştır. Ve yemek yemeyi bırakmak, oruçlu olabilmeyi tercih etmek inanılmaz güçlü bir irade gerektirir. Ve siz bu çalışmayı yapabilirseniz düzenli olarak, inanın birçok konuda siz irade sahibi olursunuz. Yani tek bir şey yapmak yahut tek bir şey yıkmak beraberinde birçok şey yapmayı yahut da birçok şeyi yıkmayı getiriyor. Bunu öncelikle bir fark etmemiz gerekiyor canlar.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kürsi için ne buyuruyordu hadis-i şerifte? Arş bir çölse onun içindeki bir yüzük tanesi gibidir. Kürsi budur. Peki Ayetel Kürsi'ye dikkat ettiniz mi hiç? Son kısımlarında şu şekilde geçer. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır, kaplamıştır. Ve onları hıfzetmek ona asla bir ağırlık vermez. O yücedir, büyüktür. Yani Ali'dir ve azimdir. Burada onun kürsisinin gökleri ve yeri kaplamış olduğu, kuşatmış olduğu ifade ediliyor. Yer bedenimizse gökler bilinç boyutlarımız canlar ve kuşatılmış durumda. Ne tarafından? Kürsi tarafından. Peki kürsi arşın içinde çöldeki bir yüzük tanesi gibi kalıyorsa ve kürsi beyinle sembolize edilmişse ve arş da kalple sembolize ediliyorsa, bu durumda bizim kürsi nurundan arşın nuruna, yani hakikatimize sıçramamız gerekiyor. Yoksa beynin, yani kürsinin sınırlı zorlama algısı içinde biz hapsoluyoruz. Ve beyin dışa dönük olarak çalışıyor. Dikkat edin. Zahirde, yer ve gök hakikatinde bitişikken biz onları ayırdık diyor. Gerçekte bitişik. Süleyman'ın mühründe olduğu gibi. Ama algıda beyin normalde dıştan veri alıyor. Dışa bağımlı yani. Dışa bağımlı olan bir şeyin kendini güvende hissetmesi mümkün mü? Mutlaka korku oluşturacak beraberinde, değil mi? Oysa sevgili Deniz Erten beyin için arayüz tabirini kullanıyordu. Peki arayüz ne demekti? Arayüz. Yani arkada bir başka varlık, bir başka gözlemci var ve beyin yani kürsi bu noktada bir arayüz oluyor. Ne için? Seyrettiklerinin ana unsura iletilmesi için. Yani duyu organlarımız nedir işte koku, tad alma, dokunma vesaire. Tüm bunlar dışa dönük algıları okuyor, dikkat edin. Ama siz kürsiyle sabitlenirseniz ve arşa yol bulamazsınız, yani akıldan kalbe yol bulup da ikisini bir edemezseniz, yani yer ve göğü bir edemezseniz bir yerde, ne olacak o zaman? Dışa bağımlı, seyrettiğiniz rüyaya, simülasyona bağımlı bir hayat yaşayacaksınız demektir. Ve tabii ki kalbe yol bulmanın da yolları var. Önce akılla gidiliyor biliyorsunuz, değil mi? Önce izafi bir kimlikle, zan bir cüzi akılla yürüyoruz. Sonra onu külli akla devşiriyoruz. Çünkü Cebrail-i manayla beraber, yani birimin asgari dördüncü bilinç boyutuna temasıyla biz duygusu ve birlik duygusu oluşuyor. Ondan sonra ne oluyor?
Miraç hadisesinin gerçekleşebilmesi için Cebrail'i mananın yani külli aklın da bırakılması gerekiyor. Yani akıl devre dışı kaldığında ancak tam anlamıyla kalbe temas yani arşa temas gerçekleşebiliyor. Bunu nasıl yapacağız? Yeni kodlama yapacağız zihnimize. Zihin nedir? Zihin akılla bağlantılıdır, beyinle bağlantılıdır, kürsüyle bağlantılıdır. Yeni bir kodlama yapmamız gerekiyor. Bu yeni kodlamayı yaparken de aynen bir sigarada, içkide nasıl belli bir kodlamayla negatif anlamda tesir alıp hayatımızı mahvedebiliyorsak, asgari 5 vakit namaz, irade ortaya koyma çalışmaları olan oruç vesaire yahut da belli uzun açlık deneyimleri yahut da tefekkürler, ne bileyim belli zaman dilimlerinde farkındalık çalışmaları olabilir. Bunların hepsini gerçekleştirip kendimizdeki negatif durumlara karşı yeni algoritmalar oluştururuz böylelikle zihnimizde. Ve otomatik olarak bunlar bizim kalbe yani arşımıza yol bulmamıza vesile olabilir. Zikretmek neydi zaten? Hatırlamaktı. Beyin en çok ne üzerine çalışıyor biliyor musunuz? Algoritma ne üzerine oluşturuyor? Alışkanlıklar üzerine oluşturuyor. İnsan acıyla beslenir mi? Evet. Acıyı kodlarsanız zihninize aynen korkuda olduğu gibi bir süre sonra acı içinde yaşamaya başlarsınız ve bu acı sizi besler hale gelir. Çünkü alışkanlık olduğunda beyin kendini güvende hisseder. Artı ya da eksi fark etmiyor canlar. Düşünebiliyor musunuz? İnsanların neden kurban modundan çıkamadıklarını, neden kalbe yol bulamadıklarını, aslında tüm ne yapıyorsak kendimize yaptığımızı, Allah'ın asla kullarına zulmetmediğini burada anlayabiliriz. Ayetel Kürsi duası çok açık bir şekilde gökleri ve yeri kuşatan, kaplayan bir kürsüden bahsediliyor. Ve onu hıfzetmek asla ona ağır gelmez denmiş. Hıfzetmek nedir? Ezber etmek diyebiliriz biz basitçe. Oysa aslında ezber edilmiş bir şeyin korunmasıdır hıfzetmek. İstisnasız her kişi kaderine mahkumdur. Kimseler ve kişiler kaderlerine mahkumdurlar. Ezber edilmiş şeylerin korunması çok kolaydır ve kalbe yol bulamazsa bir birim oluşturduğu zihin hapishanesinde, kendi oluşturduğu hapishanesinde yaşar ve oradan çıkması da mümkün olmaz. Ezber edilen şeyler korunur, döngüler tekrar eder ve maalesef cehennemlerden çıkmak birim için asla mümkün olmaz.
Çöldeki bir yüzük tanesi kadar olan bir kürsüden bahsediyoruz. Özetleyecek olursak canlar, ne yapıyorsak kendimize kendimiz yapıyoruz. Ancak şu an inanılmaz bir ortam var. İlmi anlamda, gerek hakikat noktasında gerek bilimsel anlamda inanılmaz bir bilgi akışı var. Ve bu akışı değerlendirip, sentezleyip, birazcık nefsimizle mücadele içine girip, zihnimizi rahmani bilinç noktasında kodlayıp, inşallah kalbe yani arşımıza yol bulmamız gerekiyor. İsa Aleyhisselam bir eşeğin üzerinde tasvir edilir ve o ruhullah'tır. Ve ruh hakikati bizim hakikatimizdir. Ruhul Azam hakikati diyebiliriz buna. Ve o bir eşeğin sırtındadır. Eşeği istediği yere götürür. Ancak bizler beyni doğru bir şekilde kullanabilsek, yönetebilsek, o bizim emrimize amade olsa, yani kalp zihnin yahut da aklın üzerinde olsa, hiç sıkıntı olmadan tam bir arayüz olarak ruh adına bu rüyanın inanılmaz şekilde deneyimlenmesine vesile olacak. Ama bizde olan bu değil maalesef. Biz eşeği sırtımıza almışız ve yol almaya çalışıyoruz. Ve arşı hakikatimize yol almaya çalışıyoruz kendimizi gerçek anlamda hiç zorlamadan. Bu beden hayvanını gemlemeden, onun arpasını, üzümünü, ekmeğini kesmeden, bu zihne yeni kodlamalarla rahmani bilince hizmet noktasında ayar vermeden bunu başarabilmek gerçekten inanılmaz şekilde zor. Her birimiz kendi nefsimize zulmediyoruz. Onun hakikatini ona verip o tattan onu mahrum ediyoruz. Ve bunun bedelini de gerek bu dünya yaşamında gerekse ahir boyutlarda cehennem olarak deneyimlemeye devam edeceğiz Allah alem. Ancak kodladığımız her veriyle beyin kendini bir koruma kalkanı altına alıyor ve kendini güvende hissediyor ya hani. İşte o yüzden bok böcesi bok kokluyor ve boku doluyor ve çok mutlu oluyor. Bülbül de kendine kodladığı veriyle belki gül bahçesinde mis gibi kokular içerisinde şakıyor. Ne cehennemdekine bir zulüm söz konusu ne de cennettekine bir ödül. Ne yapıyorsak kendimize yapıyoruz ki bizim hakikatimiz, asli varlığımız cennetin de cehennemin de ötesinde zaten. Evet canlar, sohbetimi burada sırlamak istiyorum. Aşkla kalın inşallah.